Merhabalar çocuklar. Kaldığımız yerden kesirler konusuna devam ediyoruz. Bütünü ve yarımı öğrendiğinizi düşünüyorum. Umarım o arada siz de evde bölme işlemini yapmışsınızdır. İki eş parçaya bir bütünü ayırmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, bu gördüğünüz gibi bir bütün, bir bütün, evet, bir bütün. Elimde yine bir portakal bütün halinde, elma bütün halinde, limon bütün halinde. Biz bunları ne yaptık? Eşit bir şekilde ayırdık ve bir bütünden iki tane yarım çıktı. Evet. Bir bütünden iki yarım. Bir bütünde kaç tane yarım varmış? Evet, 2. Peki iki bütünde kaç yarım var? Evet. Şekilde de gördüğünüz gibi 4 tane yarım. İki bütünde 4 tane yarım vardır. Veya iki yarım kaç bütün eder? Bir bütün, değil mi? Aferin çocuklar. Gördüğünüz gibi iki yarımdan bir bütün, iki yarımdan bir bütün. 4 tane yarım kaç bütün eder? Bakalım, birleştirelim. Eş bir şekilde bunları bölmüştük. Birleştiriyorum. Evet. 4 yarımdan 2 tane bütün çıkar. Şimdi gelelim çeyrek kavramına çocuklar. Çeyrek de bir bütünü 4 eş parçaya böldüğümüzde eşit bir şekilde bölmemiz gerekiyor. 4 eş parçaya ayırdığımızda çeyrek olur. Evet. Biz bunu zaten iki eşit bir şekilde ayırmıştık. Ne yapıyorum? Bunu tekrar 4 eş parçaya bölüyorum. Siz de anneniz babanız yardımıyla bunları evde yapabilirsiniz çocuklar. Tek başınıza kesinlikle yapmayınız. Evet, 4 eş parçaya ayırdım. Gördüğünüz gibi bir bütünde kaç tane çeyrek varmış? 4. Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Elmayı ayırıyorum. Evet. 4 eş parçaya ayıracağım. Eşit bir şekilde olmasına dikkat edin çocuklar, siz de evde yaparken.
Evet. Bir bütünde kaç tane çeyrek var? Sayalım. Eşit bir şekilde ayırdım. 1, 2, 3, 4. Şimdi limonu ayıracağız şimdi. İki eş parçaya ayırdığımızda zaten bu yarım ediyordu. Evet, bir bütünde iki tane yarım vardı. Ve bu yarımları da eşit bir şekilde ikiye bölersek, iki eş parçaya ayırırsak, gördüğünüz gibi 4 tane çeyrek yaptı. Yani biz ne yaptık? Elimizde bizim bir yarım vardı. Ne yaptık? Eşit bir şekilde ayırdık. Ne yaptık? İki eş parçaya ayırınca bir yarımda iki tane çeyrek. Diğer yarımında da iki tane çeyrek. Ne yaptık? Sayalım. Kaç tane çeyreğimiz var? 1, 2, 3, 4. Evet. Bir bütünde 4 tane çeyrek vardır. Peki bir yarımda kaç çeyrek var? 2, değil mi? Evet, bakın. Gördüğünüz gibi bir bütünde 2 tane yarım vardı. Biz ne yaptık? Yarımın birini yarımı böldüğümüzde iki eş parçaya 2 tane çeyrek çıkıyor çocuklar. Evet. Bir yarımda 2 çeyrek. Bir yarımda 2 çeyrek. Veya 2 çeyrekte birleştirdiğimizde ne yapıyor? Yarım çıkıyor çocuklar. İki çeyreği birleştirdiğimizde ne oluyor? Yarım. İki çeyrek elmayı birleştirdiğimizde yarım. İki çeyrek elmayı birleştirdiğimizde yarım. Yani bir bütünde iki tane, bir bütünde iki tane yarım var. Ne yaptık? Bu yarımları da iki eş parçaya ayırınca, yani bir elmada 1, 2, 3, 4. 4 tane çeyrek var. Evet çocuklar, bu etkinlikleri siz de kesinlikle evde yapmalısınız. Gördüğünüz gibi elimde bir bütün tabak var. Pet tabak. Evet. Bir bütünde kaç yarım var? Evet. Bir bütünde 2 tane yarım var.
Bir bütünde kaç tane çeyrek var? Sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane. Yani bir bütünü 4 eş parçaya bölersek, 4 eşit şekilde ayırırsak 4 tane çeyrek çıkar. Peki bütünü biz ne yaptık? 2'ye ayırınca gördüğünüz gibi yarımımız oldu. Yarımı da eş bir şekilde ayırdığımızda 4 tane çeyrek çıkıyor çocuklar. 2 yarımda 4 tane çeyrek. Bir yarımda gördüğünüz gibi şöyle üst üste koyayım. Üst üste koyayım. Bir yarımda 2 tane eş parça çıkar. Gördüğünüz gibi bunlar da çeyrek. Görüyorsunuz. Bir yarımda 2 tane çeyrek vardır. Görüyorsunuz elimde bir kalp var. Bu bir bütün kalp. Bunu ne yapayım? İkiye ayırayım. İki eş parçaya ayırıyorum. İki eş parçaya. Evet. Bir bütün kalpte iki tane yarım var. Bir bütünde iki yarım. Bir bütünde iki yarım. İki tane yarım bir bütün eder çocuklar. Evet. İki yarım. Kaç bütün ediyormuş? Bir. İki yarım bir bütün. Gelelim soru üzerinde de size birkaç tane göstereyim. Evet. Bir tane narımız var burada. Narımızda kaç tane yarım var? İki tane. İki yarım çıkar. Gördüğünüz gibi burada iki tane bütün kivimiz var. İki bütün kividen kaç tane yarım kivi çıkar? Ne yapıyoruz? İki eş parçaya bölüyorduk. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Çünkü bir bütünde iki tane yarım vardır. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Evet, burada kaç tane bütün muzumuz var? Sayalım.
1, 2, 3. Evet, 3 tane bizim bütün muzumuz var. Kaç tane yarım muzumuz var? Onlara bakalım. Evet, bir bütünde kaç tane yarım vardı? Eşit bir şekilde ayırırsak 1, 2 değil mi? Yine diğer muzu ayırıyorum. 1, 2. Yine eş bir şekilde ayırdım. Yine 1, 2. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 3 bütün muzda 6 tane yarım muz vardır. Evet, sorular üstünden devam ediyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi burada ekmek var. Kaç tane bütün ekmeğimiz var? 1, 2, 3. 3 tane bütün ekmeğimiz var, değil mi? Biz bu ekmekleri evet yarım olarak da bulalım. Evet, bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda iki tane yarım çıkıyordu. Bir bütünde iki taneydi. Bir bütünde iki taneydi. Bir bütünde iki taneydi. Evet, iki yarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 3 bütün ekmekte 6 tane yarım vardır. Gelelim armutlara. Bakalım kaç tane bütün armudumuz var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 tane bizim bütün armudumuz vardı. Evet, bir bütünde 2 yarım vardı. Bakalım kaç tane yarımımız var. Bunu böldük. Hepsini bölüyoruz. İki eş parçaya ayırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 bütün armutta 10 tane yarım armut vardır. Veya biz ne yapıyoruz? Artık ikişer ikişer de sayabiliyoruz. Direkt sayabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane yarım vardır. Aşağıya baktığımızda da çocuklar elimizde yarım portakallar var. Evet, bir bütün, bizim bir bütünümüz neydi? 2 tane yarım ediyordu, değil mi? Yani bir bütün de 2 tane yarım vardı, değil mi? Evet. 2 tane yarım portakal bir bütün eder. 2 tane yarım bir bütün eder. 2 tane yarım bir bütün eder. Evet. Eş bir şekilde ayrılan Portakallar bir bütün ediyordu. Bakalım kaç tane yarım portakalımız var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yarım portakalımız var. Biz az önce ne yaptık bunların? Hepsini kümeler halinde birleştirdik, değil mi? Evet. 2 tane yarım bir bütün ediyor. Biz zaten bunları birleştirdik. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Bizim 4 tane de bütün portakalımız varmış. Geldik elmalara. Bakalım, zaten bunlar iki eş parçaya ayrılmış. Kaç tane yarım elmamız var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bizim 6 tane yarım elmamız var. Neydi? 2 tane yarımı birleştirdiğimizde, 2 tane yarımı birleştirdiğimizde bir bütün yapıyordu. 2 tane yarımı birleştirdiğimizde bir bütün yapıyordu, değil mi çocuklar? Şimdi yine ne yapıyorum ben? 2 tanesini bir bütün yaptım. 2 tanesini bir bütün yaptım. 2 tanesini bir bütün yaptım. Sayalım. 1, 2, 3. Bizim 3 tane bütün elmalarımız var. Evet çocuklar. Konumuzu burada bitiriyoruz. Evde siz de ailenizle birlikte yapabilirsiniz. Tekrar videomuzu izleyebilirsiniz ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.